Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Area 51'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama devam edeceğiz aması falan yok bu işin. Ben dayanamadım biliyorsunuz, internetteki şeyleri izledim. Siz söyleyin bakayım. Söylesenize, niye söylemiyorsun? İnternette yabancıların walkthrough videolarını izledim biraz. Ben de yani destek aldım. Kendim için en azından. Sizin için de böyle oh oh ne güzel şeyler buldum. Bu ne? Burayı tabi görmedim de. Aa, bunu almışım zaten, ben niye böyle şey ettim ki? Her neyse. Biraz internetteki walkthrough'ları izledim. Dedim nasıl geçeceğim diye, çünkü biliyorsunuz burada öldüğüm yer var bir tane. Intruder. Sensin intruder. Benimle düzgün konuş. Öldü mü? Öldü. Öldü. Evet, öldü. Geçemediğim birkaç yer vardı. Ben de dedim bunları nasıl geçeceğim ben diye düşündüm bayağı. Baktım ben de sanırım o walkthrough'sunu izlediğim adam gibi yapacağım. Eğer geçemezsem videoyu durduracağım. Geçeceğim bir şekilde. Çünkü boş yere vakit kaybı oluyor. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğim. Ama umarım öyle bir şey yapmak zorunda kalmam. Çünkü sevmiyorum öyle yapmayı. Ne haber? Can kaybetmeden de buraları geçelim. Çünkü ileride çok lazım olacak. Şimdi hatta ileride değil. Şu an çok lazım olacak bize o. O canlar. Gelin canlar, bir olalım. Bu ne? Evet, silah. Bu da çok lazım olacak. Şimdi ben şunu değil, şunu değil, bunu alsam. Evet, gel bakalım. Hadi bakalım. Of. Of. Beni hayvanlığa zorlamayın ya işte. Bakayım başka var mı?
Aha. Oha lan. Oha, nasıl geçtim burayı? Çok basitmiş. Ah ah ah. <laughs> Lanet olsun. Lanet olsun. <laughs> Malım ben. Malın önde gideniyim, lanet olsun. Ne mallıktı bu. <laughs> Allah'ım. O kadar geç sen, o kadar geç, sonra düş aşağı. Rezil herif. Rezil herif. Rezil Sabri. <laughs> Allah'ım. Of. Aman tanrım ya. Sensin intruder. Bak benimle ikidir böyle konuşuyorsun. Sen ağzını yüzünü dağıtırım ha. Evet, tamam. Bunları böyle hallediyoruz yine. Çabuk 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 çabuk. Ah, hadi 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 hadi. Nerede lan bu? Ha. Lower level map. Alalım bunu. Ne haber gençler? Allah belanızı versin sizin. Ne haber? O adamı tekrar uzaylı olarak geçebilirim. Uzaylı olmam gerekiyormuş onu geçmek için. Bu arada arkadaşlar şurada şöyle bir şey de var, eğer alırsan, eğer benim videolarımı izliyorsanız, takip ediyorsanız ya bu oyunu da oynuyorsanız eğer. Heh, gel canım, gel bir tanem. Gel gel. Tamam, onu yok ettik. Şimdi sıra sizde. Lanet olsun pislikler sizi. Yuh ya. Adamı tutturamıyorum. Bir tane daha mı var? Oha, aşağıda var. Neyse bir dakika, döneceğim ben size. Ancak ilk önce şunu almam gerek. Tamam, geliyorum. Geliyorum, yanınıza bekleyin. Evet, aslında onu geçmemiz çok kolay oldu gibi. Platform aktive ettik. Ve checkpoint, sonunda checkpoint. Ne oluyoruz? Kim sıkıyor lan? Oğlum adam olun. Ha, şuradasınız, tamam gördüm. Tamam gördüm, tamam. Bakayım ha. Evet.
Yalnız sniper'ı dikkatli kullanmak gerek. Nerede lan bu? Bir tane daha vardı. Allah Allah. Bir tane daha vardı, adım gibi eminim buna. Evet var. Hala da var. Şuradan bir tanesini alalım. Ne oluyor lan? Ha, köprüymüş. Bir dakika ben. Bir dakika ya. Ya niye hiçbirinde adam ha? Fener açamıyorum ya, hiçbirinde yok böyle bir şey. Bir dakika, ben şimdi buna tekrar bassam ne olacak? Ha. Neyse. Üçüncü köprüyü de böyle en azından teknolojik bir şekilde ben kuruyorum. O da güzel. Allah'ın belası. Ah ah ah, lanet olsun. Niye geri dönmedim ki ben? Niye geri dönmedim yani? Niye geri dönmedim? Sniper'ımı alayım herhalde. Buradan devam edeceğiz çünkü bu adamlara. Bakayım. Beyler buradayım. Sıkacak olursanız hani yani. Sıkmayacak mısınız? Tamam. Ben biraz köprüden ilerleyeceğim. Sonra adamlar gelecek, köprüyü kapatacak. Ben geri dönüyorum. Evet. Her şey çok güzel olacak. Kim sıkıyor lan? Gel abi. Ha burada oha. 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 Oha hayvan. Oha öküz. Oha. Oha dana. O. Lan ben seni vurmadım mı? Allah Allah. Bir dakika, burada bir tane adam vardı gibi geldi bana. Neyse. Neyse biz köprüyü tekrar açalım. Şuradan canı alalım bence bir. Evet. Yine kapatırsanız yalnız söverim ha. Niye ki? Oha, arkada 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 çüş.
Beyler yalnız böyle olmuyor biliyor musunuz? Olmuyor biliyor musunuz? Hey, ne yapabilirdim bunları öldürmek yerine? Köprüyü kapatabilirdim. Direkt yani işi halledebilirdim. Neyse biz köprümüzü de kapatalım. Lanet girsin bunlara. Aha, bir şey daha varmış şurada. Databank ya, çok güzel, çok hoş. O da elbet önemli bir şeydir. Umarım aşağıda checkpoint vardır. Checkpoint, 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 checkpoint yok mu? Lanet girsin size. Lanet girsin size. Hemen, hemen, hemen. Hemen. Aman tanrım. Ölün lan. Yuh, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Aa, bir dakika. Aa, bir dakika. Hop. Aa, bir dakika. Bunu ben niye daha önce görmedim? Tamam, tamam, bu bölümü geçebilirim, bu bölümü geçebilirim. Bu bölümü geçebilirim. Geber, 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 geber. Aa, geber. Oha lan, oha, sürüyle gitmiş burada. Bir dakika, bir dakika. Abi bildiğin adamdan geri dönüyor yalnız. Nasıl ben çözemedim. Ah, bir dakika. Eğer ki böyle olursa o zaman ben direkt sana sıkarım. Tamamdır. Tamamdır. Bir de istediğim silahı alabilsem. Evet. Evet. Ve evet. Evet. İşte bu oyun böyle oynanır. Lanet olasıca pislikler sizi. Bu oyun böyle oynanır. <laughs> İçimdeki hayvan çıktı ortaya, lanet olsun. Bir dakika, şurada bir şey var.
Maglev Memo. O kim? Herhangi bir fikrim yok. Her neyse. Woo! Sonunda arkadaşlar, evet, bu bölümü de bitirdik. Evet, evet, evet.
I don't know who's more guilty for this carnage, the aliens or the humans who agreed to the pact in the first place.
Evet. Bu bence daha suçlu abi.
I've come too far to back down now.
He. Bence de. Adam haklı beyler diyoruz. Arkadaşlar videomuzu şimdi keseceğiz. Baya baya ilerledik bu sefer. Aslında 3 dakikalık bir kaybımız var. Bu video 10 dakika da olabilirdi. Evet, bu video 10 dakika da olabilirdi. Çünkü en başta mal gibi aşağı düştüm. Eğer orada aşağı düşmeseydim şu an bayağı ilerlemiştik. Ya da ilerlememiştik. Yine 10 dakika olacaktı sadece video. 13-14 dakika yerine. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Twitter adresim twitter.com/agunzagun. Facebook adresim facebook.com/agunzagun.com. Her neyse, izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.